Atölye Kıvırcık kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kutu profilden Çelik Konstrüksiyon Bahçe Evi yapım projeme hoş geldiniz. Ee, bu projede öncelikle resmi işlerimi hallettim. Projemi çizdirdim. İnşaat ruhsatımı aldıktan sonra şantiye elektriğimi bağlattım ve işlemlerime başladım. İlk önce harfiyatı aldıktan sonra su basman betonunu attırdım. Bu profillerin, baba demirlerin geldiği yerlere su basman betonu atılırken şu şekilde köşelere yirmiye yirmi altı milim kalınlığında saç kestirdim ve bunların altına L şeklinde bir sürü inşaat demiri kaynattım ve üst beton atılırken onları betona gömdüm. dokuz, tahminim dokuz tane bu şekilde gömdüm. Bunları ustama ben söylemiştim. Bazı orta noktalarda gömmeyi unutmuş. Oralarda ise aynı şekilde tekrar saç kestirip delik delip bunları çelik dübelle dört yerinden montaladım. Benim burası hobi bahçeleri olarak geçtiği için bizim burada tip proje var. Yani bütün evler aynı tipte, aynı şekilde altmış metrekare olmak zorunda. Her şeyi aynı olmak zorunda ama iç bölüntülerine karışmıyorlar. İsterseniz bir artı bir, isterseniz bir artı sıfır. İçini nasıl bölmek istiyorsanız o şekilde bölebilirsiniz. Ee, işte arkadaşlar daha sonra ben kendim ne kadar profil gideceğini hesapladım. Ona göre e, mühendisimle de görüşerek et kalınlıklarını belirledik. Ona göre profillerimi aldım. Köşelerde taşıyıcı profillerim seksene seksen iki buçuk milim kalınlığında. Ara bölmelerde ve çatıda kullandığım profiller işte ise kırka seksen iki milim et kalınlığına sahip. İlk önce zeminim düz gibi görünüyordu su basmanım ama ben yine de garanti olsun diye hortum terazi ile e, tek tek bütün baba demirlerin geleceği yerlere hizasına baktım. Ve mesela ön tarafla arka taraf arasında dokuz santimlik fark varmış. E, ona göre ben bütün direklerimi hizalı bir şekilde kestim ölçümlerim sonucunda. Daha sonra e, detaylı videolarımla eklerim ama e, kale direği şeklinde bu seksene seksen direkleri yerde kaynattım. Daha sonra kaldırarak yere montajladık. Tüm etrafını bu şekilde seksene seksenle yaptıktan sonra ara bölmelerime başladım. Ee, yakından şöyle bir bakalım isterseniz. Ee, bu kısım veranda olacak arkadaşlar. Kapattıktan sonra daha çok netleşip belli olur ama şu şekilde burayı açık bir şekilde veranda yapmayı düşünüyorum. Ee, şu karşı tarafa mutfak tezgahı olacak. Burası mutfak artı e, salon, Amerikan mutfak tarzında olacak.
Şu sol köşeye yatak odası yapılacak. Orta taraf e, banyo, W C. Sol tarafa da yine küçük bir oturma odası yapmayı düşünüyorum. Ben misafirlerimiz falan e, yatılı kalmaya gelirse ben iki oda yapmaya karar verdim. Üst tarafı çatıyı hemen hemen bitirdim. Bunların şimdi ben lambirlerini bağlayacağım. Ama alt taraflarda birazcık daha profil kaynak işim var. Şuralar ara bölmeler gelecek. Destekler gelecek. Köşelere deprem çaprazı yaptım. Sarsıntıyı önlemek için. Ee, daha sonra çatı bittikten sonra oralara birer destek daha atmayı düşünüyorum. Ya çatıyı yapmamdaki, acele etmemdeki sebep ise havalar çok ısındı. En azından üst taraftan gölge gelsin. Gölgede çalışayım. Güneşin altında çalışmak zor oluyor. Çatıyı arkadaşlar ben açık çatı yapmayı düşünüyorum. Ee, yani yukarıya baktığımızda direkt çatının o oluşumunu göreceğiz. Çatıda kullanacağım malzemeler ise lambirlerim geldi. Bunları önce böceklenmeye, haşeralara karşı korumak amacıyla şeffaf emprenye yapıyorum. Emprenye işleminin ardından ise su bazlı vernik aldım. Su bazlı vernikle güzelce bunları vernikliyoruz. Birazdan bunları çatıya montajına başlayacağım. Şu tavan arasında da bir asma kat yapmayı düşünüyorum. E, orası depo olarak kullanırım veya çocuk odası tarzında kullanılabilir diye orayı asma kat yapmayı düşündüm. Yani ben dış cepheyi e, o şeyle kaplayacağım arkadaşlar. Bordex denilen malzemeyle kaplayacağım. Bordex'in ebatları bir yirmiye iki kırk olduğu için bu profillerimi ona göre hesapladım. Ona göre attım. Şu yan taraflarda mesela merkezden merkeze altmış santim arayla attım. Yani tam ek yerlerine denk gelecek şekilde ayarladım, hesapladım onları. Ona göre yaptım arkadaşlar. Şu uzaktan çatımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çatımız biraz değişik bir tasarımı var. İki tane deresi, iki tane mahyası var. Yani böyle iç içe geçmiş iki çatı tarzında bir çatı tasarım var. Çatıyı yapmak beni bayağı bir zorladı. Ama uzaktan şöyle bir görseli var çatının. Arkadaşlar profilleri bahsetmeyi unuttum. Ben bunları boyasız almıştım. Nasıl olsa kaynak yerlerini falan boyayacağım, uğraşmayayım diye. Ama ona pişman oldum. Siz yapmayı düşünürseniz bence boyalı alın. İşte ben ilk önce bu kırmızı görünen astar, antipas astar diye geçiyor. İki kat antipas astarla boyadım. Daha sonra üzerine iki kat da e, mat siyah, siyah boyayla boyuyorum. Bütün kaplama işlemi o boya işleminden daha sonra olacak. Yani bu profillerin tek dezavantajı paslanmaya karşı, korozyona karşı bunları korumak gerekiyor. Yoksa onun haricinde bence bir Sıkıntısının olacağını düşünmüyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz bakalım ama işte ben dediğim gibi iki kat antipas üzerine iki kat da siyah boyayla boyayıp koruma altına almaya çalışıyorum. Çatının yapımına başladım. Öncelikle lambiri malzemelerimi çatıma, çatının üzerinden vidaladım. Daha tam bitmedi bunlar ama. E, lambirleri yaptıktan sonra aralarına beşe beş, beş santime beş santim kalınlığında, üç metre uzunluğunda inşaat kerestelerini çaktım. elli santim arayla. Şu yukarılarda O S B'nin geleceği ölçülere göre biraz daha mesafe arttı. Daha sonra aralarına taş yünü izolasyon yalıtım malzememi döşedim. Taş yününü de döşedikten sonra üzerine O S B'leri vidalıyorum. Şu şekilde yakından göstereyim. Vidalama işleminde beş santimlik ağaç, ağaç vidası kullanıyorum ve pul takıyorum. Kafaları O S B'ye girip kalmasın, biraz daha basınç artsın diye bu şekilde pul koyarak uyguluyorum. İşte tüm çatımı bu şekilde yapacağım. Taş yünü, onun üzerine O S B yaptıktan sonra P üç bin membran uygulamasına geçeceğim. O S B'nin üzerine P üç bin membranı yaptıktan sonra onun üzerine de e, petek desenli gri renkte shingle aldım. Shingle'ları uygulayacağım. E, merhaba arkadaşlar. Dün ben lambirin üzerine direkt taş yünlerini döşeyip ondan sonra O S B uygulamasını yapmıştım. Ama bu işlemi yaparken bir komşumuz uyardı beni. E, ilerleyen yıllarda bu taş yünleri lambirlerin arasından e, aşağıya inerek kaşıntıya sebep, sebebiyet verir dedi. Bana çok da mantıklı geldi. Onun için zaten çok az uygulamıştım. Onları söktüm. Daha sonra lambirlerin üzerine e, ziftli kağıt aldım. Shingle örtüsü, şöyle kiremit ve shingle altı örtüsü diye geçiyor. Onları komple çatıma uyguladım. Lambirlerin üzerine şu şekilde. Daha sonra bunların bunlardan sonra taş yününü koyuyorum. Onun üzerine O S B uygulamasını yapıyorum arkadaşlar. İnşallah bu şekilde aşağıya herhangi bir toz, pislik e, inmeyecek ve rahatsız etmeyecek diye düşünüyoruz. Şu an son durum bu. İlk baştan bu benim aklıma gelmiş olsaydı daha kolay olacaktı işim ama Allah'tan sonradan uyardılar. Bunlar çatımın O S B işini bitirdim. Membran uygulamasına başladım.
Bu şekilde O S B'nin üzerine şalama yardımıyla membranımızı P üç bin ısıtarak uyguluyoruz. Ek yerleri üst üste on santim binecek şekilde aşağıdan yukarıya doğru uygulamaya başladık. Ama çatı eğimli olduğu için ister istemez biraz kayıyor. Evin dış cephe kaplama işi bitti. Şu şekilde bir gezdireyim ben. Sadece verandanın alttan kapatma işi kaldı. Dış cephemi şu şekilde Gloss Rock marka dış cephe kaplama levhasıyla kaplıyorum. Bunlar suya, neme, dışarıdan gelebilecek, atmosferden gelebilecek her türlü kötü şartlara dayanıklı üretilmiş alçı levha malzemeler. İçeriden son durumu bu şekilde. İlk videolarda şu orta kısımlardaki profiller yoktu. Sonradan ortadan bel verme ihtimaline karşılık ortadan tekrar profil yaptım. Köşelere deprem çaprazları yaptım. Şu şekilde sağa sola deprem çaprazları yaptım. E, profili elimden geldiğince sık kullanmaya özen gösterdim. Yani sonuçta bir kere yapıyoruz bunu, geri dönüşü olmayan bir şey. Bazı yerlerde ufak tefek hesaplama hataları olmuş. Ee, dış cephe kaplama levhalarının ek yerleri tam profile denk gelmedi. Oralara sonradan içeriden ek profil yapıp onlara vidaladım. Dış cephe işini bitirdikten sonra odaların bölme işlemine öyle geçeceğim. Önce dış cepheye öncelik verdim. Bunlara dışarıdan bol bol e, vida attım. Çok sık vidaladım. E, çatımda şu şekilde açık çatı olacak. Yani bir bungalov tarzı, bungalov havası vermesi açısından bu şekilde düşünüp bu şekilde yaptım. Metalin ve ahşabın birleşimi benim hoşuma gidiyor.
Profil kalınlıklarımı diğer videoda söylemiştim. Tekrar edeyim arkadaşlar. Köşelerde seksene seksen iki buçuk et kalınlığına sahip profillerden kullandım. İşte o köşelerde, üst taraflarda. Yani karkasını seksene seksen iki buçuk milimle yaptım. Daha sonra araları kırka seksen iki milim profilde, o dikey ve yatay olan profilleri kırka seksen olacak şekilde kullandım. Bu dış cephe kaplama levhaları yüz yirmi santim genişliğinde iki kırk uzunluğunda olduğu için ölçüleri ona göre yaptım. Yani merkezden merkeze altmış santim olacak şekilde projelendirip o şekilde kaynak işlemlerini gerçekleştirdim. Şuradan baca çıkışım olacak. Bugün onu yaptım. Bir de dışarıdan göstereyim. Bu dış cephe kaplama levhasının üzerine şu şekilde göstereyim diye burayı yapmadım. Fileli bir şekilde e, levha sıvama harcıyla sıvama işlemlerini gerçekleştirdim. Önce komple bu levha sıvasıyla sıvadıktan sonra çizgi desenli e, dekor, mineral dekoratif sıvayla sıvıyorum. Ön tarafın dekoratif işi bitti. Bu taraflar yapılacak. Bu taraflarda dekoratif sıva işlemleri olacak. File kullanmamın amacı ise sıvanın çatlayarak dökülmesini önlemeye çalışıyorum. Buralar komple fileli sıva işlemleri oldu. Şurada mineral sıvanın arka tarafta görünecek tarafta bir deneme çalışmasını yaptım. Çizgi deseni çıkar, e, çıkarmaya çalıştım. Burada el alışkanlığı kazandıktan sonra ön tarafa öyle başladım. E, şuradan şöyle bir baca çıkışı yapıyorum. Baca tuğlası kullanarak yaptım bunu. Altına yine kırka seksen iki tane profili dikine kullandım ve bunlara çaprazından inşaat demiri kaynaklayarak baca tuğlarını o inşaat demirlerinden dikey bir şekilde geçirdim. Sallantıda falan düşmesin diye.
Bu şekilde. Bu saçakların altını bu kiriş görüntüsü verecek şekilde kapattım. Son durum bu. Herkese iyi günler dilerim.